Bunu da bir hatırayla bitireyim. Anlaşıldı, Rusya'ya haftaya anlatacağız. Ben Beşiktaş'ta oturuyordum. Birisiyle Beşiktaş'ın Sinan Paşa Camii'nin bitişinde bir e, otobüs durağında buluşmak üzere sözleştik. Fakat o sırada yağmur yağmaya başladı. Halen de var, durağın önünde bir camekanlı kahvehane var. Ben İstanbul'a geldiğim zaman orada bir Nakşi dergahı vardı. İki katlı ahşap, ben bu binayı gördüm. Neccari tekkesiydi orası. Burası yıkıldı. Türbenin, tekkenin içinde türbeler vardı. İsteyen oraya gittiği zaman baksın. O kahvehane arkadan türbeye dayanıyor. Sandalyesi türbenin gövdesine değer şekilde insanlar içeride oturuyor. Orası bir tekkedir. Neccari tekkesi. Yok edilen tekkelerden biridir. Yağmur yağınca içeriye girdim. Arkadaşı cameken ya, durakta buluşacağız. Durağa, durağa bakıyorum. Bitişiğimde iki adam konuşuyor. Kulak misafir oldum. Bazen böyle hiç hesapta olmadan bir şey duyarsın. Çok mühim bir şey duyabilirsin. Adam diyor ki, adam Yomura'da, Trabzon'un bir kazası. Cinayet işlemiş veya işlediği ithamıyla İstanbul'a kaçmış. Yani işledim demiyor. Arkadaşını anlatıyor. Benim talebeliğimde gene gazetede haberdi. Levent'e kurtlar indi diye. Levent'e kurtlar indi. Bu Barbaros Bulvarı dediğiniz yer Hasan Paşa Deresi'ydi. Menderes orayı doldurarak o yolu yaptı. Yıldız'a çıkan yol Serencebey yokuşu arkada. Daracık bir yoldur. Levent o zaman şenlenmeye başladı. İleriye doğru padişahların av köşkleri vardı. Mezarlıktan evvel Şimdi sanat okulu olan bir bina var. Orası da bir av köşküydü. Enver Veliaht Yusuf İzzettin Efendi'yi orada öldürdü. Öldürttü karısını da kullanarak. İleriye doğru av köşkü vardı. Oralar askeriyedeydi. Ben bir asker hemşeri ziyaretine gittim. Ne otobüs var ne bir şey var Sarıyer'e doğru o yokuşlarda şimdi yoldan kenarda kaldı. Eski av köşkleri vardı, orası askeriyenindi. Oralar bomboştu. Bomboş. Levent bile yeni şenleniyordu. Bu adam orada bir arazi almış. Birkaç tane de inek almış. Sütçülük yapıyor. Anlattığının hikaye ediyorum size. Diyor ki, garip bir şey. Pazara buraya, Beşiktaş pazarına süt getirdim satamadım. Yoğurt yaptım satamadım. Peynir yaptım satamadım. Allah Allah. Ha bu Sinan Paşa Camii'nde Cuma günü vaaz eder. Natuk bir adam var idi. Yani natıkası kuvvetli bir adam var idi. Dedim ki bizim memlekette adettir. Buna müracaat edeyim de bizim bu ineklere yapsın bir nuska. Cuma vaazından sonra onu yakaladım. Derdimi anlattım. Dedim ki hoca efendi alçak gönüllü ha bu bizim ineklere bir nuska yapsam bunların nevalesini satamayırık. Süt yaptım satamadım. Yoğurt yaptım çoğunu geri getirdim. Peynir yaptım satamadım. Bunlara bir nuska yapar mısın? Bana döner der ki dedi. Siz süte su katmay mısınız? Dedim haşa. Olar nuska istemez. Sen hanım o an selam söyle. Sütü sağdıktan sonra kabı suyla çalkalasın, süte biraz su katsın. Müşteri gelmezse çalkalamayı yapsın iki. Gene gelmezse yapsın üç. Ulan müşteri gelene kadar suyunu artırın demiş. Ulan dedim, ha bunu ben hoca bildim da, bu derdimi açtım da bu da sahtekarmış meğer dedi. Böyle şey olur mu? Geldim eve. Ama bana bu akıllı dedi, hanım vermiş idi. Hanım dedi ki, hani nuska? Dedim ne sorur ne ben söyleyeyim. Ne oldu ne oldu? Böyle böyle oldu diye anlattım dedi. Sonra da böyle yapar diye aklıma geldi. Kız sakın öyle yaparsın. Bize haram lazım değil. Dedim.
Bir iki gün geçti arada. Sabahleyin inekleri çayıra saldık. Ben de zaman sabah namazını kıldım, böyle yaslanıyorum. Biri bağırdı, ev sahibi, ev sahibi. Dışarı çıktım, iki tane adam. Dedi ki, ha burada inekler görüyoruz. Siz süt satmay mısınız? Dedim ki satayırız. E o zaman biz biraz alalım dedi. Siz nereden çıktınız? Dedi ki biz Sarıyer'e gideydik da. Otobüs ha burada arıza yaptı. Şoför lastiği o zaman fıs fıs bir şeyler yaparlardı. Lastik patladı mı yedek yok. Onu tamir edecek, öyle gidecek. Yarım saat sürerdi. Lastiği tamir edeyim. Arabanın içinde sıkıldık. Habire dışarıya çıktık. Etrafa bakarken inekleri gördük. Ben Aksaray'da, ha bu arkadaş da Beyazıt'ta salepçidir. Biz sütü Sarıyer'den alıyoruz. Salep satayırık orada sabaha kadar. Sabah da bu adam otobüs bizi toplayı getir. Getirdiler kaplarını dedi. Bunlara süt sattık. Ertesi gün meğer bizim sütün suyu az imiş. Bunlar sütü beğenmişler. Otobüse rica etmişler. Tekrar aldılar, tekrar aldılar. Meğer onlar müşteriyi artırdıkça bizim karı da suyu artırıymıştı. Sarıyer'deki tatlıcıya getiriyorlar. Sütlaç yapana getiriyorlar vesaire. Otobüsten evlerine alan oluyor. Herkes bidon tedarikledi. Bizim orada duruyorlar. Biz yetiştiremez olduk. Ulan bu ne iştir dedim karı. Sen ha bu hocanın dediğini mi yaptın? Karı güldü, dedi ki he. Ulan ne iştir, biz bunun helalini satamadık. Haramını yetiştiremiyoruz. Tekrar geldim buraya dedi. Bu hocayı buldum. Dedim hoca efendi hatırlar mısın? Ben sana böyle bir şey sormuştum. Sen de bana böyle demiştin. Hakkını helal eyle. Ben içimden sana kızdım ama bir şey de diyemedim. Ne oldu? Yaptınız mı dediğimi demiş. Bana kalsa yapmazdım ama bizim hanım yaptı. Şimdi yetiştiremiyoruz. Bu ne, neyin nesidir? Bu nasıl oldu? Demiş ki oğlum senin malın helal idi. Ona layık para yoktu. Sen malını çürüttükçe çürük para çok geliyor. Ha bu milletin işi dedi. Ha bu helaldan haramdan bozuluyor herhalde dedi. Herkes bizim süte su kattığımız gibi işinde bir hile yapay da onun için paralarda bereket olmayı dedi. İbretli bir halk hikayesi yaşadığım bak. Onun için helale harama dikkat edin. Cebinde bir lira olsun helal olsun, bin lira olup haramla mütehalli, mülevves, Ne demiştik? Alut. Bulaşmış olmasın. Bak kaç tane kelimemiz var.